Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Şu anda iki Ekim saat yirmi otuz beş. Akşam yemlemesi yapıyoruz. Kuşlarımız e, birazcık rahatsızdı. Ama çok şükür e, kayıpsız olarak devam ediyoruz. Bayağı bir toparladılar. Bu saatten sonra kayıp olacağını düşünmüyorum. Şu an keyifleri iyi görünüyor. Herhangi bir sorun yok. Yavrular, e, ufak yavrular var hemen yemliğin ön kısmında, baş kısmında. Onlar da e, yem yiyorlar. Erkeklerimiz ötüyor. Herhangi bir sorun da şu an için görünmüyor. Size göstermediğim, daha sonra videosunu da detaylı çekeceğim mavi rumeliler var. Yeni aldım bu yıl onları, dört tane. Mavi dönek. Onlar var. Onların ayrıca videosunu çekeceğim. Ee, şu an kayıpsız devam ediyoruz. Dediğim gibi bu mevsimde oluyor adenovirüs ee, dediğimiz hastalık. Genç kuşları etkiliyor. iki ila on iki aylık arasındaki kuşları etkiliyor. Ama şu an için bir kayıp olmadı. Biraz kırıldılar dediğim gibi. Yamuldular. Ee, ama toparladılar. Ee, şu kuş mesela acayip tüye girmiş. Bir klasik hünkârı. Hünkârların hepsi klasik. Ee, modern hünkârı beslemiyoruz şu an için. Ama ileride düşünüyoruz modern hünkârı da beslemeyi. Bir de yarış postaları var. Bir de şu tarz böyle şeş postalar var. Onlar da e, standart posta. Yani böyle e, bakıcı tarzı kuşlar. Durumlar bu şekilde. Sizlerden ufak bir isteğim var. Tabii ki YouTube kanalımızı takip edip videolarımızı sosyal medyada paylaşmanız. Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.